Herkes yemeklerin tadına baktı. Sema'nın tekrardan eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bakalım menüsüne, hamaratlığına, karşılamasına, sofra düzenine toplam kaç puan gelecek hep birlikte göreceğiz. Buyurun hanımlar, puanlarınızı verebilirsiniz. Evet, herkes puanını verdiğine göre Şenay, buyur puanını çevir bakalım kaç puan verdin?
Altı tane şeyin yarımşar puan mı aldı her bir şeyin? Ve baklavam sırf benim dört puanlıktı.
Şöyle şöyle söyleyeyim, baklavanız gerçekten çok güzeldi.
E, baklavam bir puan mı hak etti?
Ama ben e, ama ben zaten kapıda beni karşılamasını, bizi karşılamasını beğenmediğimi söylemiştim.
Ama yemeği değerlendiriyoruz şurada.
Ondan onu da değerlendireceğimizi söyledi Kadir Bey.
E ne yapayım, kafama kuş mu kondurayım?
Artı e, bu benim kendi düşüncem.
Kapıda karşılarken size davul zurna mı koydurayım?
Şu an konuşmama izin verirseniz konuşuyorum, farkında mısınız?
Konuşun.
E, ve artı yemekler e, bazılarını beğenmediğimizi söyledik. Bazılarının eksik ve e, hatalı olduğunu söyledik. O yüzden benim puanım üç.
İnşallah siz benim için üstünü yaparsınız da ben size beş veririm.
üç benimki.
İnşallah beş yaparsınız siz.
Evet, Şenay'dan üç puan geldi.
Ama ben sizin gibi adaletsiz olmayacağım. Yaparsanız veririm hakkını.
Tamamdır.
Şenay adaletsiz mi şu anda senin için?
Adalet.
Bakalım, bakalım arkadaşlar ne puan verecek?
Sizce, sizce Kadir Bey?
Ben susuyorum.
Peki Filiz Hanımcığım, sizden puanınızı alalım.
Dört.
dört puan geldi.
Teşekkür ederim.
Şenay Hanım, bu masaya çok ayıp ettiniz. Üç puan verdiniz. Acaba siz ne yemek yapacaksınız?
Evet, bakalım Zuhal Hanım kaç puan verecek merak ediyoruz. Buyurun Zuhal Hanım.
Benim puanım üç.
Evet Sema, ne diyorsun? üç puan geldi.
Vallahi bilmiyorum, bu masaya, bu, bu lezzete, o baklavayı açmaya, o e, soğan kebabının, o yuvarlamamın nohutunun kıvamına bile bir puan, sadece o bir nohut bile bir puanlık bana göre yani. Gerçekten ben de kendileri göreceğim. İnşallah kendileri beş puanlık bir şey yaparlar da biz onlara dört beş veririz. Ama bu benim hakkım yendi. Bu yarışma bir yerde kalacak ama ekranda bu yıllarca yayınlanacak. Bu şeyi söylenecek.
Tamam da ne yaptık? Biz sana bir mi verdik yani?
E, bir, bir mi vereceğim?
Evde e, hazırladığın bir masaya öncelikle bakmalıydın.
Neyine bakmayacağım?
Bardakları solumuza koymuşsun. Yani benim kendime ait bardağım yok.
Bu masa bakın şöyleyken hazırlandı bu masa. Yani ben şöylesi böylesi.
Şöyleykeni böyleykeni yok. Bu bir yemek yarışması.
O kadar yani masadaki bardak yerine ama bulamıyorsunuz.
Sunum yarışması, gösteriş yarış.
Şimdi bak sabahtan beri bardak demediniz, şimdi bardak diyorsunuz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Zuhal, menü olarak senin açından ağır bir menü değil miydi?
Ağırdı, hayır, ağır bir
Yani üç saatte
E, ağır
menüydü ama hayır, hayır yani her Antep kadını üç
yetişmesi kritik bir menü müydü?
ve ben soğan kebabımın pişmesi hariç hepsini on beş yirmi dakika kala bitirmedim mi Kadir?
saat onu yetiştirir zaten.
Ama Zuhal diyor ki her Antep kadını diyor bu menüyü zaten yetiştirir.
Her Antep kadını bunu yapar zaten.
üç saatte ve bu streste.
Evet, evet, evet.
Bu streste.
Sen zaten kendine güvenemeseydin bu menüyü çıkarıp da yetiştiremezdin ki.
Tamam, siz yapın. Siz yapın. Eline yüzüne bulaştıran da var. Kendini bir şey sanıp yarışmaya katılıp eline yüzüne bulaştıranlar da var.
Tamam da ama sen çok iddialıydın zaten, iddianı göster.
E, iddialıyım. İddiamın arkasındayım.
E o zaman, e o zaman yani bir nohut pişirmeyle, bir nohutunu yetiştirmeyle ben sana beş vereceksem o zaman
Çok şükür. Ve bunu da adaletli. İnşallah sizin nohutunuz ya dik dik kalır ya da çiğ kalır da görürüz o nohut pişirmenin önemli bir şey olduğunu.
e tamam o zaman göreceğiz. Yani on altı yıllık on altı yıllık ev hanımıyım diyorsun.
Tabii nohutlu bir şeyiniz varsa.
E bırak da yani o nohutu da pişir yani. O nohutu da pişir.
İşte o sürede o şeyde siz inşallah yaparsınız.
Ben pişiririm. Sen hiç tasalanma. Sen onun derdine düşme bir kere.
Tamam, tamam.
Tutturdunuz bir nohut da nohut, nohut da nohut. Sanki gören de sizi beş kilo kazanlarla nohut haşladınız zannedecek.
Zuhal Hanım, gerçekten Sema Hanım'a gıcık olduğunuz için üç verdiniz. Bunun başka bir açıklaması yok.
Evet, Yüksel teyze puanını çevirecek. Bakalım kaç puan gelecek. Buyur Yüksel teyze. beş puan geldi.
Yüksel teyzemin elini öpüyorum. Elini öpüyorum. Yok öpeceğim, öpeceğim hayır.
Sağ ol.
Öpeceğim.
Sağ ol.
Öpeceğim yani.
<laughs> Hakkını aldım.
Çünkü gerçekten duygulandım yani.
Hakkım olan bir şey aldım.
Ah Sema Hanım, ah. Teyzecim, teyzecim dediniz. beş puanı cebinize indirdiniz.
Yani ben onu eksik verseydim bu gece yatamazdım.
Hayır ben
Şimdi menüsünde e, güzel güzel yedik. E, tadı tuzu yerinde. Ben ay, ay, hayır ağlama lütfen.
Lütfen hayır, kötü vermedik lütfen.
Kötü bir puan vermedik. Yani masa üç puanlıktı, biz üç puan verdik.
Hayır hayır. Herkesin adına
Dur, o
Herkesin düşüncesi fazla.
çoğuna kanaat et.
yorul, o da yoruldu zaten. Bir bırakın, bir, bir rahatlasın.
Kadir Bey, bir şey söylemek istiyorum. Biz sunumcuyuz. Bizim masamıza göre sunum sofrası değildi. Biz sunumcuyuz. Ben sunumcuyum. Benim sosyal medyada sunum sayfam var.
ben sunumcu değilim.
Bana göre güzel bir sunum sayfası değildi yani masası.
Ben yemeklerime ağırlık verdim.
Ne yapabilirim?
Ben masama sadece on dakika ayırdım.
Tamam, ben zaten yemeklerine üç puan vermişim.
O üç saatin içerisinde kuruyoruz biz masayı
Ya zaten
Şenerciğim
da.
yemeklerine vermişim.
Heh, dur,
bak
O üç
Yüksel teyze bir şey söyleyecek.
bak sen konuştun, biz dinledik.
saatin içinde kuruyoruz biz.
Şimdi ben konuşuyorum, sen dinleyeceksin.
Tamam Yüksel teyzeciğim.
Ben ayrıntılara takılmıyorum. Kaşığım iki kere eksik geldi. Onlar bir şey değil. İnsan al, unutan olabilir. Öyle şeyler hatta hepiniz için söylüyorum ha. Öyle şeylere takılmayın yani. Birbirinizin öyle açıklarını aramayın.
Teyzeciğim bu program mecbur bu detaylara bakacağız.
Tamam da kaşar ayrı, bayrık eğri durdu, öteki doğru durdu.
Ama olmayan bir şey var.
Onlara lezzete önem veriyoruz. Biz ağzımıza damak tadına.
Yüksel Hanım, bu masada beş puanlık bir masa değildi. Bence en adaletli puanı ben yapmışımdır. Tam bir dört numaralık masaydı yani.
Lezzetlere, lezzetleri
Ama Kadir Bey ne dedi?
Şimdi teyze
yerinde.
Ama Kadir
bak bak.
Şimdi eksik bir şey vardı, onu da söyledik, onları kabul etti bak.
Kabul ettim ben zaten.
Yuvarlamanın koyuluğunu söyledik, kabul etti bak.
Söyledim un dedim.
kabul etti diye puan artmıyor ki bunda.
Birbirimizin eksiğini aramayak da hakkımız hayırlı olan olsun.
Yani benim için üç puan gerçekten kötü bir puan değil.
Hayır ben kötü demedim ama ben üç...
Yani Yüksel, şöyle söyleyeyim, e, Yüksel teyze açıkçası yüce gönüllülük gösterdi. Bak iki, e, birkaç tane eksik bulmasına rağmen e, bu menüyü önüne çıkardığın için, yani yetiştirdiğin için ve lezzetli de olduğu için üç beş bir şey görmezden geldi ki Beklentileriniz burada karşılanmadıysa o zaman o beklentileri siz karşılayacaksınız.
Emek harcamış.
Çünkü biz de şu anda aynısını sizden bekliyoruz.
Bir tık üstünü.
Mesela Şenay'ın masasında bardakların, çatalların nasıl olduğuna eminim dikkat edecektir. Çünkü şurada şu an oradan eleştirdiğin için.
Ama be, ama benim için bardağı çatalı düzgün koymuş ama yemeği güzel değilse ben o bardağı çatalı puan vermem, kusura bakmasın yani.
İşte o konu size kalmış. Herkesin kendi düşüncesi.
Ben o kadar mutfakta yemek zaman ayırayım, o on dakikalık masa kurmaya ben puan veremem yani.
Herkesin kendi düşüncesi.
Benim masam o puanları hak edecek bir masa değildi. Tam puanlık bir masaydı bana göre. Ben kaç saat boyunca hepsi el açmasıydı. Hepsi beş üzerinden beşlikti.
Evet, herkes beş üzerinden puan verdi.
Evet.
Toplamda şu anda on beş puana ulaştı.
Evet.
Ben de birazdan hem yemeklerine hem de temizliğine puan vereceğim. Ben onu on üzerinden veriyorum bildiğin üzere. Hem temizliğine hem yemeklerine. Eline koluna sağlık. Yarın kimin evindeyiz?
Benim.
Evet, yarın Zuhal Hanım'ın evindeyiz.
Evet.
Bakalım sofrada gerim gerim gerilen Zuhal Hanım yarın bize nasıl bir menüyle çıkacak?
Böyle oturmak değil, bir şöyle oturmak.
<laughs> Yarın onun boynu mutfakta bükülecek.
Yarın Antep'te benim evimdesiniz. Sunumlarımla, yemeklerimle hepinizin aklını alacağım.
İnşallah, inşallah.
Evet, yarın Zuhal menüsüyle hızıyla aklımızı alacak. O zaman yarın aynı saatte <laughs> Allah esirgesin diyor.
Allah'ım esirgesin.
Anam aklımızı alma, yarım aklımız var, o da giderse adamlar ne yapacak? Aklsız mı kalar?
<laughs> Yarın aynı saatte yine muhteşem soframızla, hızımızla ekranlarda olacağız. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Evet, Sema'nın eline koluna sağlık. Haftanın ilk gününde gayet enerjik bir yarışmacımızdı. Antep'e geldik, biraz silkelendik diyelim. üç saatte elinden geleni yaptı. Eline koluna sağlık. Birkaç tane sadece e, tadda eksikliği vardı. Ama üç saat için gayet güzel bir performanstı. Temizliğe gelince de dibi köşesi gayet temizdi. Bu kadar büyük bir evin hakkından gelmek herkesin harcı değil. Şimdi temizliğine ve hamaratına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.